Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün yeni bir oyun videosu ve yeni bir seriyle daha sizlerin karşısındayım bugün. Bir savaş simülasyonu olan Totally Accurate Battle Simulator'a başlıyoruz. Ve bu oyunun ilk videosu, sadece bu serinin ilk videosu ana kanala gelecekken diğer bölümler ikinci kanala gelecek bu arada dostlar. Bu yüzden eğer bu serinin geri kalan bölümlerini de takip etmek istiyorsanız sağ üstte kartlar kısmından ikinci kanalımızı bulabilir ve oradan o kanala da abone olabilirsiniz. Çünkü bu serinin diğer bölümleri ikinci kanala gelecek, haberiniz olsun. Şimdi burada oyunun sandbox kısmı falan var. Bunları salla zaten. Sandbox'ta istediğiniz gibi savaşlar yaratabiliyorsunuz ama biz campaign'den devam edeceğiz. Oyunun ana olayına geçeceğiz abi. En başından en sonuna kadar oyunu bitirmeye çalışacağız bakalım. Planımız bu. Hadi bakalım o zaman en baştan direkt hızlı bir şekilde başlıyoruz. İlk baştaki savaş zaten kolaydır diye düşünüyorum. Bu elemanlar zaten elinde şeyler var. Sopalar var. Bunları hemen yani mızraklı elemanlarla bence rahatlıkla alabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım hızlıca başlatalım. <laughs> Umarım alabilirler. Hadi bakın. Bu arada dostlar oyunu pek bilmiyorum. Zamanında Twitch'te sizlerle birlikte oynadık ama unuttum ben bayağı. O yüzden oyunla alakalı bilgileriniz falan varsa, fikirleriniz varsa bana söyleyebilirsiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Haberiniz olsun. Tekrar söyleyeyim. Bu serinin diğer videoları ikinci kanalımıza gelecek arkadaşlar. Güzel. İlk başta iyi bir şekilde yendik hemen. Biraz zor oldu. Biraz zorlandılar bizimkiler atmakta ama yendik en azından. Sıkıntı yok. Şimdi burada mızraklı elemanlar var ve bize 800 para vermiş durumda. Abi mızraklı elemanlar varsa o zaman biz de kalkanlı eleman koyarız değil mi? Mantıklı olarak yan yana koyarsak hatta kalkan duvarıyla hızlı bir şekilde birlikte ilerlerler. Hatta şöyle bir tane de buraya, bir tane de buraya. Yani böyle mantıklı olan bence bu. Bunlar tek mızrağa gitti. Hani bunların kalkanı abi? Hocam bu olmadı. Bu olmadı. Bu olmadı. Bunu direkt iptal et direkt. Direkt iptal et abi. Direkt iptal et. Bunlar bu şekilde olmaması lazım. O zaman ayrık ayrık şunlardan koyacağız abi. Ayrık ayrık bunlardan koyacağız. Hatta şöyle yapalım. Şöyle yapalım abi. İlk başta bir tarafla ilgilensinler. İki tarafta da eşit sayıda mı var abi? Burada 5 tane var. Burada da 5 tane var. O zaman direkt ben bu tarafa saldırtıyorum tüm elemanları. Onları yendikten sonra da diğer tarafa gitsinler abi. Nasıl fikir? Bence gayet mantıklı gibime geldi. Bir ufak mantıklı gibi geldi bana abi. Şöyle bir tane bundan koy. Bir tane de bundan koy abi. Şunlar da oradan arkadan mızrak da atar hatta. Güzel. Bakalım böyle bir plan yaptık. Yani ilk mızraklarını gördüğünüz gibi sadece 2 kişiyi harcadılar. Böylesi güzel oldu abi. Dağınık yaptık. Alacağız mı bakalım? Lan daha başlardan zorlanmaya başladık ya biz.
Hocam şu mızrağı gözünü seveyim. Aynen. Aynen o tarafa atar mısın? Hadi oğlum alırsınız lan. Hadi lan sizden bekliyorum hadi. Hadi. Hadi lan bizim adama attı mızrağı gerizekalı. Hayır. Vur. Vur. Aha indirdik birini. Tek, tek kişi kaldı. <laughs> Aldık be. Şansa biraz oldu ama aslında şansa değil. Çünkü şansa kaybediyorduk abi. Bizim adama falan attılar. Şimdi bunlar ne? Şu elemanlar taş atıyordur diye düşünüyorum abi, değil mi? Bunları daha şey bir şekilde izleyemiyor muyuz abi? Direkt önüne bakamıyor muyuz? Haritayı döndüremiyor muyuz diye düşünüyorum ama döndürülmüyor herhalde. Taş atan elemanlar var. Burada sopalılar var abi. Bunlar... Bu ne? Bunu hatırladığım kadarıyla yerden bir şey çıkarak şey yapıyordu. Bayağıdır oyunu oynamadım. Bayağı oldu abi. Yani biz bunları bu mızraklı elemanlarla alırız abi. Rahat. Rahat mızraklı elemanlarla bunları dizeriz abi kurşuna. Buraya birkaç tane de kalkanlı da koy abi üstüne. Onlar da gitsinler taş atanları şey yapsınlar. Hadi bakalım. Direkt büyücü zaten yedi abi. Kafasına güzel. Abi bu kalkanlar direkt ölüyor ama. Bu kalkanların olayı abi savunma yapmaları değil mi? Çünkü öyle olması lazım mantıken. Ama bunlar savunma falan yapmıyor abi. Direkt perte çıkıyorlar yani. Dayı bizimkiler yandı gibi. Hadi oğlum güzel atışlar bekliyorum. Geri zekalılar aynı adamı atmayın. Hadi oğlum vur. At. At. Hayır. Hadi yapabilirsin hadi. Oldu mu? Hayır hayır hayır. Atın şuna. Atın, tek adam sizi yenemez hadi. Geri zekalı. Geri zekalılar. Geri zekalılar. Tek adama 4 kişi düştüler ya. Hadi abi hadi dayı yaparsın sen yaparsın. Hadi senin ben kafanı. Bu şekilde devam edeceğiz abi. Bu olacak. Bu olacak ama bunlar geri zekalı. Onlara gerek yok. Onun yerine şundan koy. Hem de tasarruf ederiz. Ya da gerek yok abi. Hiç gerek yok. Onları da şundan koy. Bir tane de protector al. Bir tane de Hakan muhafız abi. Heh, güzel. <laughs> Ağzına taşı yedi, çok kötü oldu. Hadi. At. Aha tamam, o taşlı eleman gitti. Şurada bir eleman kaldı. Onu lütfen alın ya. Onu alırsanız hızlı bir şekilde diğer tarafa odaklanabilirsiniz. Tamam, onu aldılar. Güzel, tek kişi kaldı. Herhalde tek kişi bu kadar adamı alamaz. Herhalde alamaz değil mi? Heh, güzel güzel. Güzel bir şekilde bu turu da geçmiş olduk. Oo, kalkanlı elemanlar var galiba önde. Bunlar kalkanlı eleman değil mi? Abi şöyle neden döndürülmüyor bu kamera? Kamerayı ben adamları önden rahat bir şekilde görmek istiyorum. Şu büyücüler bunları rahatlıkla alabilir abi.
Bu kadar büyücü bunları rahatlıkla alır diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Hadi bu büyücüler çünkü yerden bir şey çıkarıyor diye hatırlıyorum. Oh. Oy, yok ettiler lan adamları. Hadi oğlum büyücüler. Hadi abi. Çıkar yerden bir şey. Bu sesler ne lan böyle? Çok kötü sesler ya. Güzel, yeni haritaya geçtik. Abi mamut direkt koyabiliyordum. Şunlar ne? Bunlar velet. Bu veletleri biliyorum. Bunlar bayağı rahatsız ediyorlar. Şunlardan bir tane koyacağız buraya. Bir şef koyalım abi. Bir tane de taş atan eleman. Hadi bakalım bunlar ne yapacak merak ettim. Of, veletleri indirdiler direkt, güzel. Çiftçileri de alırsınız. Çiftçileri de alırsınız hadi. Hadi dayı. Dayı yerden bir şey çıkarsan alacaktın sen onu. Hadi. Aha taş. Taşlı eleman güzel. Taşlı eleman bayağı iş yapıyormuş abi. Ben taşlı yapacağım hepsini. Full taş. Full taş abi. Nasıl fikir? Bence çok güzel. Bence gayet güzel bir fikir abi. Şöyle hatta hilal taktiği yaparız. Ortaya da bir tane protector abi. Şöyle protector'ı biraz geriden sal. Bence gayet güzel fikir abi. Parlak bir fikir gibi gözüktü bana orada. Güzel. Bunları bir şekilde kontrol edebiliyorduk. Nasıl edebiliyorduk ya? Allah, yanlışlıkla taba bastım. Bunları nasıl kontrol edebiliyorduk ya? Bunları bir tuşla içine geçip kontrol edebiliyorduk ama unuttum ben onu. Veya burada açık değil mi? Hadi. Taş hadi. Hadi abi. Geri zekalılar hepiniz aynı yere niye atıyorsunuz? Hadi lan yapabilirsiniz hadi. Hadi. Hadi at artık at. Of. Ama olmadı dur. Olmadı bu olmadı dur. Abi biz bildiğimiz şeyden gideceğiz. Şunlar böyle geriden geriden gelecek ama. Aynen. Bildiğimiz yerden. Of, ağzına vurdu direkt onların. Yani bildiğimiz şey bu abi. Taktik, beyin. Beyin kullandın mı rahatlıkla yenebiliyorsun zaten abi, mis gibi. Güzel. Şimdi bunları da aynı şekilde şöyle geriden geriden geldin mi? Yani bu geriden gelmesinin mantığı da önce bu atacak, sonra bu atacak. Yani aynı anda attı mı bunlar yanlış düşmana vuruyorlar çünkü. Öyle bir problem var abi. Geriden geriden. Aa, bu arkadakiler ne? Şu arkadakiler ne? Zehir atıyorlar. Güzel şeyleri devirdik. Ha, bunların kafasını karıştırıyor bunlar. Acaba yenebilecekler mi? Biraz afalladılar ama. Bunların içine geçemiyor muyuz ya? Geçiliyordu diye hatırlıyorum ama. Yok abi, yenemedik. Dur bakalım. Şimdi ne yapacağız bunlara?
Bunları nasıl yenebiliriz? Şimdi bir kere büyücümüz olacak abi. Bu büyücü olayı garanti. Geri kalanları da kalkanlı mı yapsak? Şöyle kalkanlı elemanlar yapsak. Olmaz mı abi? Bence olabilir. Deneyelim bakalım. Kalkanlılar oradaki büyüleri nerfliyor mu? Onu ve önemli olan o. Yo abi, kalkanlılar da sersemliyor. Kalkanlar da sersemliyorsa. Hadi lan alırsınız hadi. Güzel. Güzel. Yakınlaştınız abi. Güzel. Hadi alırsınız. Hadi lan. Aha aldılar. Vallahi alıyorlar. Alıyorlar. Aldık aldık. İnşallah aldık. Güzel. Güzel bir şekilde onu da yenmiş olduk. Bunlar. Ya bunlar bir şey değil. Şunlar halleder abi. Bu zaten büyücüler bayağı iş yapıyor abi. Büyücüler herkesi rahatlıkla alabiliyor. Buraya da bir taş atan eleman koy. Güzel, bunları rahatlıkla yeneriz. Of of of. Çok güzel. Arkadaki büyücüler de şimdi atacak. Yani bitirdik direkt zaten. Bir şeyleri kalmadı. Birkaç eleman kaldılar. Onları da alırlar rahatlıkla. İnşallah. Güzel. Buralar kolaymış abi. Buralarda fazla zorlanmadık. Bunlar ne lan? Abi mamut var ya. Mamut direkt halleder zaten. Arkaya da büyücüleri koyduk mu abi? Tamamdır. Mamut. Aa! Buradan daha eleman çıkıyormuş görmediğimiz. Ben onun bilmiyordum. Oradan daha eleman çıkıyormuş ama mamut alır diye herhalde düşünüyorum. Mamut kontrol edemiyor muyum ya? Mamut sıçtı abi mamut. Lan o mamuta vurun mamuta. Lan büyücülerime vurmayın, mamuta vurun. Mamut ne yapıyorsun mamut? <laughs> Mamut ne yapıyorsun mamut? Lan kalk kalk. Kalk, mamutu öldürecekler, kalk. Mamut saldır. Hadi oğlum. <laughs> Aldık. <laughs> Değişik bir şekilde aldık abi. Onlar bayağı sıkıntı ama o sersemletenler çok sıkıntı. Şu poisonlar değil mi? Onlar bayağı sıkıntıymış abi. Onlar bayağı sıkıntıymış. O zaman biz de onları kullanalım. O zaman biz de onları kullanalım abi. Onlar bayağı sıkıntıymış çünkü. Bir tane de şundan koyduk mu? Hatta onlara gerek bile yok. Alırız değil mi? Güzel. Ama şunların içine bir şekilde geçebiliyorduk ya. Ben onu hatırlıyorum. Nasıl geçiliyordu ama? Allah Allah. Yanlış mı hatırlıyorum abi? Geçiliyordu diye hatırlıyordum ama ben herhalde geçilmiyormuş. Ama geçiliyordu ya. İleride açılıyor galiba. Galiba ileride açılıyor. Hadi aslanlar atın, aslanlar atın. Geliyorlar. Geliyorlar, at.
Oğlum at lan. Hadi abi, hadi abi. Ha şöyle basılı tuttuğumuzda zaman yavaşlatabiliyormuşuz bu arada. Onu yeni fark ettim. Hadi abi, hadi abi, hadi geliyorlar hadi. Güzel. Onları da aldık galiba. Yok, kalkmayın lan. Of. Son anda. Lan daha bitmemiş o. Oh güzel. Hadi alacağız. Son 3 kişi kaldık. Alacağız, alacağız. Kaçma, nereye gidiyorsun? Ha orada adam varmış. Akıllı. Güzel abi, bizim elemanlar zeki. Of, attı onu aşağı. Geri geliyor. Bla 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 diye adam aldı hepsini ya. Biraz kanser savaşı oldu düşmana göre ama yapacak bir şey yok. Hadi abi, hadi abi alırsınız. Şunların içine nasıl geçiyorduk ya? Şunların içine bir şekilde geçiliyordu ama. Sol tıkla değilmiş, onu anladık en azından. Burada acaba geçmeme izin vermiyor mu? Bence galiba burada izin vermiyor çünkü yani. Sanırım öyledir. Arkada okçular olduğunu görüyorum. Bunlar ne yapıyordu? Bunlar müzik çalarak bir şey yapıyordu ama onların ne olduğunu hatırlayamadım. Şu neymiş? Bu ne lan? Bunu bir deneyelim. Bunu bir deneyeyim. Bir tane de şundan koyalım. Ona şeyimiz yetmedi. Bir tane de bundan koy. Şu neymiş merak ettim. Adamlar direkt yok etti bizi abi. Direkt yok etti. Bunlara karşı yapacağımız şey belli abi. Bunlara karşı yapacağımız şey belli. Şöyle yapacağız ama dur. Şöyle aralıklarla koy. Aynen. Geri kalanlar gidebilir abi direkt. Hadi oğlum. İlk darbeyi bir onlar yesin. Hadi oğlum saldırın. Hadi oğlum. Okçulara, okçulara. Hadi lan hadi. Lan okçulara hadi. Alabileceğiz mi acaba? <laughs> Abi çok kötü. Tek kişiye dalıyor hepsi. Oğlum diğerlerine de girin. Hadi oğlum, hadi oğlum. Şunlar ne işe yarıyor ben onları anlamadım. Onların olayı ne abi? Dans ediyorlar, bir şeyler yapıyorlar ama. Hadi kardeşim, hadi velet kardeşim. Okçuların zaten dibine girdiklerinde okçuların bir şansı kalmıyor. Başka silahları olmadığı için. Onlar intihar etti lan. Nereye gidiyorsunuz? Ha, onlara öldürmeye. Bunlar ne yapıyor abi? Lan aşağı falan düşmeyin sakın. Bunların olayı ne, ben bunu anlamadım. Gitti.
Kazandık. Onların olayı ne abi? İlginç. Aha mancınık. Şu neymiş abi? Yok, gereksiz bir şey. Gereksiz bir şey abi. Gerekli olan bir şeye benzemedi. Şöyle alırız yani bunu rahatlıkla. Yani. Mancınık en fazla ne kadar adam alacak? Alamadı da bir şey zaten. Mancınık oradakilerin hepsine tek atmaz değil mi? Atmaz değil mi tek? Tek atmadı, güzel. Hadi abi devam mancınığa. Bu kolay oldu lan, 3000 vermişler. Boşuna vermişler 3000. İnşallah boşunadır. Abi tek attı hepsine. Ulan bir de boşuna boşuna diyordum. Dur. Velet spam abi. Velet spamla. Şundan bir tane koyuyorsun. Şöyle bir yere koy abi şundan. Hadi bakalım veletler. Hadi agalar. Saldır saldır saldır. Hadi usta hadi. Veletler inşallah tek yemez orada. Yemedi yemedi, tek yemedi. Hadi oğlum. <laughs> Adamları sürüklediler götürüyorlar. Hadi. At abi sen de bir şeyler hadi. Güzel aldık. Başka burada ne varmış abi? Bunlar da büyücüye benziyor. Ortada bir kral var. Ortada bir kral varsa kralları hemen kuşları salalım abi üstüne. Ha, can veriyor. Can veriyormuş onlar. Anladım. Anladım abi. Kuşlar pek iyi değilmiş sanki. Kuşları salacak mısın? Tek yedi abi eleman. 1200'lük şey tek yer mi lan? Kuş salar mısınız artık? Abi geri zekalıca bir şeymiş bu. Aa aldı. Aha aldı. Aldı, tek başına aldı. <laughs> Birbirlerine can basıyorlar salaklar. Kört savaşı abi şu anda. Evet. Hadi abi sal artık şu kuşları üstlerine hadi. Aldık mı? Aldık, güzel. Güzel. Ulan zor aldık. Nasıl aldık lan? Hiç beklemiyordum ha alabileceğimizi. Şimdi okçu olaylarına girişebiliriz artık abi. Tepelere yerleştir abi okçuları. Okçuları yerleştir tepelere. Bunlar inemezse kazanırız herhalde. Tepelere okçu yerleştir abi. Allah böyle fırsatı tepemem abicim ben. Tepelere okçu yerleştirebiliyorsak mis. Ha, paramız kalmamış, tamam. Lan aşağı atlamayın. Bunlar aşağı atladı. O zaman <laughs> hiçbir anlamı kalmadı abi tepelere okçu yerleştirmenin. Hiçbir olayı kalmadı o zaman yani. Şöyle. Koy abi okçu.
Biraz da şuraya. Tamam başla bakalım. Herhalde okçular iş yapar diye düşünüyorum. Yok abi, okçular iş falan yapamaz. O okçular iş falan yapamaz. Şu bard olan ne? Bunlar bir boka yaramıyor zaten. Şunlardan sallayacağız abi. Geri kalanlar da şövalye. Hadi bakalım. Katapult umarım iş yapar. İş yapacak gibi gözüküyor. Hocam katapultu alacaklar. Katapult sen onu atma. Aha. Kendini öldürdü salak. Bizim katapultumuz salak çıktı abi. Alabileceğiz mi merak ettim. Umut bu topraklardan gitmedi abi. Hadi abi, hala yaşayan elemanlarımız var. Kalkanlı lan onlar, alırsınız. Kalkanı var. Hadi lan. Oğlum bir mızrakçı gerisi kalkanla almanız lazım. Oy, mızrakçı çok pis soktu. Güzel. Tek mızrakçı kaldı. Oy, mızrakçı fena savaşıyor. Mızrakçı fena savaşıyor. Mızrakçı çok pis savaşıyor. Abi mızrakçı. Hadi abi alırsın hadi. Hayır. Hadi oğlum. Sok kılıcı. Sok kardeşim şu kılıcı sok artık. Kör vs topal anasını satayım. O mızrakçı nasıl o kadar adam aldı? Hadi lan. Ya. Olmadı bu. Bizim mancınık gerizekalı çıktı abi. Mancınık salak çıktı hocam. Yoksa alırdık. Mancınık salak çıktı hocam. Abi okçu devam ya. Okçu iş yapar. Okçu iş yapar abi. Şunu da koy. Tamamdır. Bence bu iş yapar. Bunlar zaten oraya gelemez abi. Mancınık alır onları. Gerizekalılar, okçular niye öne gidiyorsunuz siz? Niye öne gidiyorlar ki? Hadi mancınık adam. Hadi mancınık adam yapabilirsin. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Atacağım mı? Mancını atacak inşallah bir. Ama ne zaman? Neyse aldık. Mancınık bir şey yapmadı ama aldık. Onlar mancınığa fokuslandığı için aldık abi. Şimdi bir tane buraya. Bir tane de buraya temiz abi. Bir tane buraya şövalye. Bir tane de şuraya. Mis. Tertemiz alırız abi.
<laughs> Çok kolay oldu bu. Bu çok kolay oldu. Niye bu kadar kolay oldu? Neyse o zaman artık burada ufaktan bitirelim. Hem yeni haritaya geçtik. Bu haritadan itibaren ikinci kanalda yeni videolarını çekmeye devam ederiz bu oyunun. Eğer oyunu beğendiyseniz, videolarını beğendiyseniz kartlar kısmından ikinci kanalı takip edebilirsiniz. Çünkü bu oyunun yeni videoları ikinci kanala gelecek arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.